Masallar Diyarı Masal Şatosu. Kep atma töreni var bugün herhalde. Çekim yapıyorlar. Masal Şatosu'nun önünde. Buradan gişe var. Oradan biletler alınıyor. Buraya Masal Şatosu diyor arkadaşlar. Bakalım içeride ne var? Ben de çok merak ediyorum. Ama gerçekten çok güzel yapmışlar. Hoşuma gitti. Bayağı eğlenceli. Buradan gireceğiz şu anda. Burada çok bölüm var ama çoğu kapalı. O yüzden tam gezemiyoruz. Burası çok güzel, ilgimi çekti. Burada bütün hikaye, çocuk hikaye kitaplarının isimleri yazıyor. Bu yazarların hepsi de masal yazmışlar. Masal derlemecileri. Hepsinden Allah razı olsun. Bizleri hep başka başka dünyalara götürdüler.
Buradan yukarıya çıkılıyor. Buradan aşağı iniliyor. Ama gördüğünüz gibi hepsi kapalı, yasak girmek. Ressamlarımızın çocuklar için yaptığı resim sergisi. Hazarfen Ahmet Çelebi, evet. Şöyle gelip devam ediyoruz. Cinderella'nın balkabağı at arabası da burada. Faytonu. Evet. Cadımız burada. Ama hoşuma giden karate yapan küçük kız. <laughs> Bu güzel olmuş ama. Evet, kitaplar. Kitaplar bu kadar önemli. Okumak, öğrenmek bu kadar önemli. Şurada da çok güzel bir robot yapmışlar. Hoşuma gitti. Kitaptan, kalemden. Evet. Gerçek bir şövalye, güçlü bir şövalye. Çünkü içi bilgi dolu. Herhalde bunu temsil ediyor. Eski zamanlara ait bir tiyatro arabası. Bu da çok ilgimi çekti. Evet, ilgi çekici bir şey. Şimdi başka bir bölüme geçiyoruz.
Burada değerli heykeltıraşlarımızın yaptığı küçük heykeller var. İlgimi çeken güzel bir elbise yapmışlar. Cinderella'nın ayakkabısı da buradaymış bak. Cadı şapkaları. Evet, bu bölümde böyle. Şimdi buradan yukarı çıkıyoruz merdivenlerden. Burada yukarısı çıkılmıyor yasak. Ama şöyle yine de çekeyim ben size. Ve şimdi arkadaşlar aşağı doğru tekrar içeri girelim, inmeye başladım. Çocuklar için özel kafeterya. Burada Pinokyo var. Yine çok yalan söylemiş, burnu uzamış. Pinokyo'nun dedesi de burada.
Şu an şatodan çıkıyoruz. Arkadaşlar burada ilgimi çeken en güzel şeyleri size göstermeye çalıştım. Daha pek çok yeri var ama çoğu kapalı. İnşallah bir dahaki sefer onları da geldiğimde açık olursa size göstereceğim. Hoşça kalın, mutlu kalın, kendinize iyi bakın.